Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi harika duruyor. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim 9 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 9 ve 9'un katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak 2 ilmek daha atıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. 9 ve 9'un katları demiştim. Ben göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, iki model olacak şekilde ben şişime ilmeklerimi attım. 9, 9, 18, 2 tane ekstradan atıyoruz 20, 2 tane de kenara olacak şekilde toplamda 22 ilmek attım. Burası örgümün arka yüzü. Burada bir sıra ben düz olarak öreceğim. Ön yüze geldiğimde modelimi uygulayacağım. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini düz olarak örüyorum. Evet, ön yüze geldik ve modelimizi uyguluyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane tersimi örüyorum. 1, 2. 2 tersten sonra 7 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Birinci modeli kurmuş olduk. İkinci modele geçiyoruz. 2 ters, 7 düz. 1, 2, 3, 5, 6, 7. İkinci modelimizi de kurduk. 2 tane ekstradan atmıştık. Bunları da ters olarak örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz.
Ve kenar ilmeğimiz. Arka yüz gördüğümüz gibi ördük. Dönüyoruz. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tersimi. 1, 2. 2 tersimi ördükten sonra buraya geldik. Burada 7 tane düzümüz vardı. İlk üçünü şu şekilde 3. ilmeğimi alıp diğer ikisiyle yerlerini değiştiriyorum sağ tarafa doğru. Daha sonra şişme takıp düz olarak örüyorum. Üçünde. Bu kenarda da 3 ilmeğimi aynı şekilde yapacağım. Ortadaki bir tane ilmeğimi de düz olarak öreceğim. Buraya geldiğimde bu üçü de sol tarafa doğru yerlerini değiştiriyorum. Şişme takıp hepsini tek tek düz olarak örüyorum. Birinci modeli yaptık. İkinci modele geçiyoruz. Aynı şekilde iki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra burada üçüncü düzümü alıyorum. Şuradaki iki ilmeğimle yerlerini değiştiriyorum. Şişme takıp hepsini düz olarak örüyorum. Burada bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada da sol tarafa doğru ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Bir ilmekle iki ilmeğimizin yerlerini değiştirdik ve düz olarak örüyoruz. İki tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Dönüyoruz, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi ördüm. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra burada bir tane düz örüyorum. Bir tane düzden sonra iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bir düz. Birinci modeli uyguladık.
Buralarda kestik, buralarda artırarak ilmek sayılarımızı eşitledik. Devam ediyorum ikinci modelimle. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra bir düz, bir düzden sonra ne yapıyoruz? Sağ tarafa doğru kesme yapıyorum. Başını doluyorum, bir düz. Başını doluyorum. Sol tarafa doğru kesme yapıyorum. Bir tane düzümü ördüm. İki ters ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Arka tarafta hep aynı işlemi yapıyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak ilerliyoruz. Yapılışı oldukça zevkli bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve kenar ilmeğimiz. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra burada ne yapmıştım? Bir tane düz örüp kesme yapmıştım. Şimdi direkt kesmemizi yapıyoruz sağ tarafa doğru. Başını doluyorum. Şu aradaki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Başını doladım. Bu ikisini de sol tarafa doğru kesiyorum. 2 ters. Bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? İkinci modele geçtik. Sağ tarafa doğru kesiyoruz. Başını doluyorum. 3 düzümü örüyorum. Başını doladım. Bu ikisini de sol tarafa doğru kesiyorum. 2 ters. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uygulayacağız. Evet, modelimizin son sırasında tamamladık. Döndük. Ön yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Tekrar ne yapıyorum? Bir kere daha göstereyim. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra 2 ters 7 düz örüyoruz birinci sırasında. Birinci sırasında modelimizi bu şekilde kuruyoruz. 2 ters 7 düz olacak şekilde kuruyoruz.
Burada da iki tersimizi örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, ön yüze geldik ve modelimizle devam ediyorum. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra burada ne yapıyordum? Üçüncü ilmeğimi diğer ikisiyle yerlerini değiştiriyorum sağ tarafa doğru. Şişme takıp düz olarak örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Daha sonra buradaki 3 ilmeğimi de sol tarafa doğru bir tanesiyle iki ilmeğimizi yerlerini değiştiriyorum sol tarafa doğru. Bu şekilde şişme takıp düz olarak örüyorum üçünü de. İki ters, iki tersten sonra üçüncü ilmeğimi alıyorum ikisinin önünden ve düz olarak örüyoruz bu üçünü. Ortada bir düzüm var, örüyorum. Bu tarafta da bu iki ile bir tane ilmeğimin yerlerini değiştirip düz olarak örüyoruz. İki ters ve kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzü gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra burada ne yapıyordum? Bir tane düz örüyorum. Sağ tarafa doğru kesme işlemi yapıyorum. Başını doluyorum, bir düz örüyorum. Başını doluyorum. Sol tarafa doğru kesme yapıyorum. Bir tane düz. İkinci modele geçiyoruz. İki ters örüyorum. Bir düz. Bir düzden sonra sağ tarafa doğru kesme yapıyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Sol tarafa doğru kesme yapıyorum. Bir düz. İki tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Arka tarafı örüp gelelim. Tekrar ön yüzdeyiz. Modelimizle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi ördük. İki tersimizi örüyoruz. İki tersimizden sonra buradan sağ tarafa doğru kesme yapıyorum. Başını doluyorum. 3 tane düz örüyorum. 2 3. Başını doluyorum. Sol tarafa doğru kesme yapıyorum. İkinci modele geçiyorum. 2 ters. 2 tersten sonra sağ tarafa doğru kesme. Başını dola, 3 düz. Başını dola, sol tarafa doğru kesme yapıyorum. 2 tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar modelimizi baştaki gibi uyguluyoruz.
Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir model. Herkesin rahatlıkla yapabileceği çok şık, harika duran bir model. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Anlaşılır olabilmesi açısından iki kere göstermek istedim. Umarım anlaşılır olmuştur. Ve kenar ilmeğimiz döndük. Şu şekilde ön yüzdeyiz. Modelimiz gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Çok şık duruyor. İlerlemiş şekli de bu şekilde. Gördüğünüz gibi yapacakları şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.